Amerika tarafına baktığımızda ilave faiz artırımlarının konuşulduğu bir ortamda geçen hafta gelen ve beklentinin altında kalan Amerika enflasyon datalarını gördük. Bu datalar öncelikle dolar endeksinde aşağıya ciddi bir hareketlenmeye neden oldu. Ee, bu eğilimin de hem parite cephesine euro, dolar ve G B P yukarı yönde etki yaptığını gördük. Hem de global hisse senetleri açısından zayıf dolar temasının olumlu olabileceğini düşünüyoruz. Endekslere baktığımızda S and P beş yüz endeksi dört bin dört yüz elli desteğinin üzerinde dört bin beş yüzleri aşmayı başardı. Bu genel olumlu eğilimin dört bin altı yüzlere doğru devam edebileceğini düşünüyoruz. Nasdaq'ta da on beş bin iki yüz elli önemli destek, yukarı yönde on beş bin yedi yüz elli sekiz yüzler dikkat çekiyor. Bir başka konu, Amerika'da iki yıllık faizlerde aşağı yönlü bir eğilim ihtimali var ki bunun da hisse senedi cephesindeki olumlu seyri önümüzdeki süreçte destekleyebileceğine inanıyoruz.